Yapacağız değil mi hocam?
Bunun üzerinden yürüyeceğiz.
Hı hı.
Düm, ka, düm, düm, ka. Ne oluyor?
Hı hı.
Dü, ka, dü, düm, ka. Ne yaptım? L1, L3 ekledim.
Hı hı.
Düm, Ankara oldu. Sonra yine aynısı eklendi. Sonra yine bir düğüm var. Sonra düm, ka, bu.
Hı hı.
Bunun parmak sarayı.
Hı hı.
Şimdi bunu doldurmaya başlayacağız. İlk birinci zaman doldur.